Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler, sizler burada provoke edilmiş kadınların başına elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Huzuru tesis etmeden bu kalabalığı, bu insanları sıkıntısını giderin. Emniyet, emniyet. Erzurum adına kınıyorum, Dadaş adına kınıyorum, tamam mı? Hadi ben, ben, beni daha yorma. Bana tedbirleri aldım, bana tedbirleri aldım. Sayın Valim, bana tedbirleri aldım ama üzgünüm derseniz bunları söylerim size. Ama ben tedbir alamadım. Gereğini yapacağım. Ağır mı konuşuyorum? Sen dua et ki ben böyle konuşuyorum Sayın Vali. Kınıyorum.
Bu miting alanında toplananların can güvenliği için. Evet, bakın bir daha izleyelim o anı.
Siz seyrediyorsunuz. Siz seyrediyorsunuz polisler. Erzurum Valisi, Erzurum Belediye Başkanı, hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım. İnsanları tahrik ediyorsunuz. Siz sakın cevap vermeyin. Siz sakın cevap vermeyin. Sakın, sakın cevap vermeyin. Erzurum, Erzurum, her şey, her şey, her şey göreceksiniz. Bu insanlara polisler hala takip ediyorsunuz, bak seyrediyorsunuz. Polisler iki yüz kişiyi seyrediyorsunuz polisler. Emniyet müdürü, vali, belediye başkanı hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız. Sizler, sizler Bakın sizin sizin zarar görmemeniz için sizin zarar görmemeniz için hayır hayır cevap vermeyin sevgili gençler. Hayır sevgili gençler. Provokasyon ve buradaki bir avuç insan tehlikeye atıyorlar sizi. Biraz geriye doğru geçin. Biraz geriye. Biraz geriye. Tamam, sakin sakin. Bakın sizin sizin zarar görmemeniz için sizin zarar görmemeniz için hayır hayır cevap vermeyin sevgili gençler. Hayır sevgili gençler. Provokasyon ve buradaki bir avuç insan tehlikeye atıyorlar sizi. Biraz geriye doğru geçin. Biraz geriye. Biraz geriye. Tamam, sakin sakin.
Başkan, başkan buraya gelin.
Burada, burada,
Başkan, başkan burada.
Bekleyelim, bekleyelim.
Ahmet, Ahmet devam et. Devam et. Önünde. Başkan, başkan gitme. Başkanım bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Abiciğim bir dakika. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar bir dakika, bir saniye bir durun. Başkanım. Başkanım bir dakika.
Başkanım. Camlar gitti, burada durun başkanım.
Dur gitme ya.
Yavaş, yavaş.
Gitme.
Niye gitmeyeceğiz? Niye gidiyorsun?
Hayır, olmaz. Olmaz. Dur. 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 Duruyoruz. Polis güvenliği sağlamadığı için biz buradan konuşalım. Ama veda ederek konuşalım.
Ver, ver, Ver.
Buyurun başkanım. Canlı yayın. Aç.
Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler, sizler burada provoke edilmiş kadınların başına elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Başkanım tamam. Şimdi deyin ki tamam tamam tamam.
Davet ediyoruz. Erzurum'un
Tamam.
Bak başkanım, başkanım. Biz hareket edelim. Yok, dur millet ama millet birbirine girer.
Bakın buradaki huzuru tesis etmeden bu kalabalığı, bu insanları sıkıntısını giderin. Emniyet, emniyet.
Hadi devam et.
Devam et.
Başkanım ama bunu söyleyin. Başkanım, başkanım söyleyin.
Bakın buradaki sulhü sağlamanız için ben şehir turuna devam ediyorum. Buradaki sulhü sağlayın. Buradaki sulhü sağlayın.